Merhaba. Bugün sizlere turistik gezi olarak planlayabileceğiniz 10 güzel ülkeden bahsedeceğim. Japonya teknoloji harikaları, ilginç kültürü ve sokak modası ile ünlüdür. Tokyo, dünyanın en büyük ve en hareketli şehirlerinden biridir ve modern teknolojinin kalbi olarak kabul edilir. Yüksek hızlı trenler, robotlar ve diğer yenilikçi teknolojiler Japonya'da sık sık kullanılır. Ancak, Japonya'nın teknolojiye olan ilgisi kadar, geleneksel kültürü de ilgi çekicidir. Kyoto, Japonya'nın eski başkentidir ve birçok tarihi tapınak, bahçe ve sarayı barındırır. Kinkakuji Tapınağı, altın rengi yapısıyla tanınan ve dünyanın en güzel bahçelerinden biri olan Ryoanji Tapınağı gibi yerler, turistlerin en çok ziyaret ettiği yerler arasındadır. Japonya ayrıca, fütüristik Tokyo'nun yanı sıra dağlık alanlar, geleneksel köyler ve diğer doğal güzellikleriyle de ünlüdür. Fushimi Inari Tapınağı, verimli bir tarım bölgesi olan Hokkaido Adası ve yemyeşil ormanlarıyla ünlü Nikko Milli Parkı gibi turistik yerlerde ziyaret edilebilecek yerler arasındadır. Son olarak, Japonya'nın sokak modası da dikkat çekicidir. Harajuku ve Shibuya gibi bölgeler, punk, gotik ve diğer farklı moda tarzlarına ev sahipliği yapar. Ayrıca, Japon kültürüne özgü kimonolar, yukatalar ve diğer geleneksel kıyafetler de ilgi çekici olabilir. Amerika Birleşik Devletleri, Amerika Birleşik Devletleri, tüm dünyada popüler kültürün merkezi olarak bilinir. New York City, Las Vegas ve Los Angeles gibi şehirleri, turistik mekanları ve gezi yerleriyle tanınır. Ayrıca, doğal güzellikleri ile de ünlü olan Amerika Birleşik Devletleri, Grand Canyon ve Yellowstone Milli Parkı gibi yerleri keşfetmek için mükemmel bir yerdir. İngiltere, tarihi, kültürel mirası ve dünya çapında ünlü etkinlikleriyle ünlüdür ve ziyaret için harika bir seçenektir. Londra, İngiltere'nin başkenti ve turistlerin en çok ziyaret ettiği şehirlerden biridir. Big Ben, Tower Bridge ve Buckingham Sarayı gibi turistik yerler, ziyaretçiler için harika seçeneklerdir. Ayrıca, Londra'da British Museum, Tate Modern ve National Gallery gibi dünya çapında ünlü sanat müzeleri de bulunmaktadır. İngiltere'nin diğer bölgelerinde de turistik yerler bulunmaktadır. Stonehenge, İngiltere'nin en ünlü turistik yerlerinden biridir ve dünyanın en eski anıtlarından biridir.
Bath, Antik Romalıların sıcak su banyolarını ziyaret edebileceğiniz bir kasabadır. Liverpool, İngiltere'nin kuzeybatısındaki bir şehir ve Beatles'ın doğduğu yerdir. Ayrıca, Manchester, York ve Edinburgh gibi şehirlerde ziyaret edilebilecek yerler arasındadır. İngiltere, ayrıca dünya çapında ünlü etkinliklere ev sahipliği yapmaktadır. Wimbledon tenis turnuvası, Ascot at yarışı ve Edinburgh Festivali gibi etkinlikler, yıl boyunca milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. İngiltere'nin kültürel mirası da oldukça zengindir. Shakespeare'in evi olan Stratford-upon-Avon, Cambridge ve Oxford gibi ünlü üniversiteler, İngiltere'nin kültürel mirasının bir parçasıdır. Ayrıca, İngiltere'deki birçok köy, tarihi mimarisi ve geleneksel yaşam tarzıyla turistlerin ilgisini çekmektedir. İspanya, Akdeniz sahilinin sıcak iklimi, canlı kültürü, renkli festivalleri ve zengin tarihi mirası ile ünlüdür. Ülkenin en ünlü şehirlerinden Barcelona, mimarisi ve sanat eserleriyle tanınırken, Madrid İspanyol kültürünün kalbi olarak kabul edilir ve Prado Müzesi dünya çapında ünlüdür. Sevilla, Endülüs mimarisinin güzel örneklerine ev sahipliği yapar ve Alhambra Sarayı Granada'da görülmesi gereken bir yerdir. Ayrıca, İspanya'nın muhteşem plajları, dünya çapında ünlü gastronomisi ve etkileyici şarapları da ziyaretçiler için cazip seçenekler arasındadır. Fransa, tarihi ve kültürel mirası, muhteşem mimarisi ve ünlü mutfağıyla ünlüdür. Başkent Paris, dünya çapında birçok turisti kendine çeken romantizm ve sanat dolu bir şehirdir. Şehrin simgelerinden olan Eyfel Kulesi, Notre Dame Katedrali ve Louvre Müzesi, ziyaretçilerin mutlaka görmesi gereken yerler arasındadır. Ayrıca, Fransa'nın güneyindeki Provence bölgesi, sıcak iklimi, güzel manzaraları, tarihi köyleri, lavanta tarlaları ve şarapları ile ünlüdür. Ayrıca, Côte d'Azur'un muhteşem plajları ve Fransız Alplerinin kayak pistleri de ziyaretçilerin ilgisini çeken diğer yerler arasındadır. Kanada, dünyanın en büyük ülkelerinden biri olup, muhteşem doğal güzellikleri, açık hava etkinlikleri ve kültürel çeşitliliği ile ünlüdür. Niagara Şelaleleri, dünyanın en ünlü doğal güzelliklerinden biridir ve her yıl milyonlarca turist tarafından ziyaret edilir. Vancouver ve Toronto gibi şehirler, muhteşem mimarileri, ünlü müzeleri ve restoranları ile gezilecek ve keşfedilecek yerler sunar. Ayrıca, Banff Milli Parkı ve Rockies Dağları, doğal güzellikleriyle ünlüdür ve kayak tatilleri için ideal bir yerdir. Kanada'nın batı sahilinde bulunan Tofino, muhteşem plajları ve sörf olanakları ile ünlüdür. Quebec, tarihi sokakları ve Fransız etkisiyle öne çıkan güzel bir şehirdir.
Kanada'nın kuzeyindeki Aurora Borealis veya Kuzey Işıkları da ziyaretçilerin ilgisini çeken diğer bir doğal güzelliktir. Tayland, Güneydoğu Asya'da yer alan egzotik bir ülkedir ve turistler için birçok farklı deneyim sunar. Bangkok, Tayland'ın başkenti ve turistik yerleri arasında Büyük Saray, Wat Phra Kae Tapınağı ve Chatuchak Pazarı gibi yerler bulunur. Chiang Mai ise, Tayland'ın kuzeyinde yer alan ve Doi Suthep Tapınağı, Wat Chedi Luang ve Chiang Mai Hayvanat Bahçesi gibi turistik yerleri barındıran bir şehirdir. Tayland ayrıca, ıssız adaları, beyaz kumsalları, berrak denizi ve renkli mercan resifleri ile ünlüdür. Phuket, Krabi ve Koh Samui gibi popüler adalar, turistlerin güneşlenme, yüzme, dalış ve şnorkelle yüzme gibi aktiviteler yapabilecekleri yerlerdir. Tayland ayrıca, dünya çapında ünlü lezzetli yemekleriyle de tanınır. Brezilya, Güney Amerika'nın en büyük ülkesi ve dünyanın en renkli kültürlerinden birine sahip. Rio de Janeiro, ülkenin en ünlü şehri ve aynı zamanda turistlerin en çok ziyaret ettiği yerlerden biri. Şehrin sembolü olan Cristo Redentor heykeli, Corcovado Dağı'nın zirvesinde yer almaktadır ve muhteşem bir manzaraya sahiptir. Brezilya'nın diğer turistik yerleri arasında Salvador da Bahia da yer almaktadır. Bu tarihi bölge, 16. yüzyılda Portekizliler tarafından inşa edilmiştir ve bugün, Brezilya'nın en iyi korunan kolonyal yapılarına sahiptir. Ayrıca Brezilya, Amazon yağmur ormanları gibi doğal güzellikleri de bünyesinde barındırmaktadır. Amazon Nehri boyunca yapılan turlar, bu muhteşem ormanların görkemini keşfetmek için mükemmel bir yoldur. Brezilya ayrıca samba müziği ve dansı, capoeira adlı bir dövüş sanatı ve tabii ki futbolu ile de ünlüdür. Ülkenin en büyük futbol stadyumu Maracana, Rio de Janeiro'da yer almaktadır ve burası dünyanın en ünlü futbol sahalarından biridir. Güney Kore, K-pop müziği ve K-dramaları ile dünya genelinde milyonlarca hayranı olan bir ülke olarak biliniyor. Bu nedenle, ülkedeki K-pop konserlerine ve K-drama çekim yerlerine ziyaretler çok popüler. Bunun yanı sıra, Seul'daki Gyeongbokgung Sarayı, Changdeokgung Sarayı ve Bulguksa Tapınağı gibi tarihi ve kültürel turistik yerler de ilgi çekiyor. Güney Kore ayrıca doğal güzellikleri ile de ünlüdür. Io Adası, sıradışı volkanik kayaları ve plajları ile ziyaretçiler için mükemmel bir yerdir. Güney Kore'de ayrıca Namsan Kulesi, Bukhansan Milli Parkı ve Jirisan Milli Parkı gibi doğal turistik yerler de bulunur. Geleneksel Kore mutfağı da ünlüdür ve Güney Kore'de birçok yemek deneyimi fırsatı vardır. Kore mutfağı, lezzetli deniz ürünleri, baharatlı et yemekleri, kimchi ve pirinç gibi geleneksel yiyeceklerden oluşur.
Güney Kore ayrıca teknoloji dünyasında da önde gelen bir ülke olarak bilinir. Avustralya, doğal güzellikleri ve eşsiz hayvanları ile dikkat çekicidir. Büyük Set Resifi, dünyanın en büyük mercan kayalığıdır ve nefes kesici su altı manzaraları sunar. Uluru, Ayers Rock, dünyanın en büyük tek kayalığıdır ve eşsiz bir manzara sunar. Bunların yanı sıra, Blue Mountains Milli Parkı ve Kakadu Ulusal Parkı gibi diğer doğal güzellikleri de keşfedebilirsiniz. Avustralya ayrıca, kangurular, koalalar ve diğer yerel hayvanlar gibi dünya çapında ünlü hayvan türlerinin ev sahibidir. Kanguruları gözlemlemek için Kangaroo Adası'na gitmek veya koalaları görmek için Lone Pine Koala Koruma Merkezi'ni ziyaret etmek iyi bir fikir olabilir. Sydney Opera Binası, Avustralya'nın en tanınmış turistik yerlerinden biridir ve dünyanın en ünlü opera binalarından biridir. Ayrıca, Sydney'de Harbour Köprüsü de görülmeye değer bir turistik yerdir. Son olarak, Avustralya'da plajlar da oldukça ünlüdür. Bondi Beach, Manly Beach ve Surfers Paradise gibi plajlar, sıcak yaz günlerinde güneş, kum ve deniz keyfi için ideal yerlerdir. Buna benzer eğlenceli içeriklerin devamı için beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.